Öldün mü Başır?
Şurada bekliyorum.
Sana kötü bir haberim var abi.
Oo, hakkını vermişsin. Hadi bakalım.
Abi hakkını verdi.
Yasin
Hakkını verdi.
Sana çok
kusura bakma kardeşim. Adam biraz sıkıntı bir pik aldı.
Ahmet abi 10 FPS oynuyorum abi.
Ya sikeceğim oğlum. Siktirin gidin. Niye geliyorsunuz oyuna o zaman? <laughs> Amına koyacağım.
Abi anlamadım şu an ha. Yürümüyor şu an. 10 60 FPS. Bir dakika.
One to cut, one to seal.
Bir dakika.
Yap yap, tokatlıyorum ben seni.
Ben soloya geçebilirim istiyorsan.
Yok.
Yani dans ederiz yani onunla. Rahat ol.
Abi 20 FPS'e düşüyor oyun, ben anlamadım. Neden böyle oluyor ki?
Bu adam manası bitmiyor mu ya? Bu, he, kili sen bu adama mı verdin oğlum?
<laughs>
Lavuk'ta diyorum bir mana fazla nasıl diyeyim.
Şurası totemli.
2 saniye ben bir çık girip geliyorum.
Tamam.
Böyle olmayacak bu.
Abi niye drop yiyor am?
Windows 10'a geçtin mi sen?
Ne oluyor oğlum amına?
Daha geçmedim ya abi iş.
Ya Zed'e koşuyorsun da işte.
Bence dene. Keseriz.
Abi adam mana harbi bitmiyor ya.
Tamam.
Harbi manası bitmiyor adamın.
Kanka 10 FPS.
Sıçrası yok. Tamam.
Support nerede?
Ama 10 FPS görmüyorum.
Support.
Bizden
Laptop kullandın mı daha önce?
Neyse.
Evet. Çok eski ama.
Kanka ama yeni yeni kullanım lazım bana ya. Sabah yanlışlıkla GPU ayır demiştim GPU'yu. Şu an kontrol paneli açamıyorum ikisini birden.
Bence fokus şu an çok yanlış. Ben bir geri çıkıyorum.
Ölmezseniz bir koşuyorum oraya ama. Koşuyorum. 10.
Birlikte öldü.
Aferin.
Ejderha önemli ya.
buradalar.
Şu çalıya girelim mi şöyle? Ama gördük gördük.
Ulti attı mı şey?
Atmadı zaten.
Ya bir de bundan almış. Amına kodum pezevenk.
Flash'ı var mı şeyin Aurora'nın?
Oğlum,
Onu bilmiyorum.
Hasan bir şey soracağım sana. Biliyordur belki ya.
Bu şeyde Excalibur'da da kontrol panel var biliyor musun?
Koşuyoruz.
Kontrol paneli muhabbeti.
Koştuk.
Ha.
Çok iyi be. Çok güzel oynadım.
Şarj modunu şu an şey modunda açık şu an. Değiştiremiyorum.
Mana yok.
Gücünde
Performans. Ne?
Gelmeyeceğim ama haberiniz olsun.
performans alamıyorum işte. 30 FPS şu an laptop.
Mana yok. Hiç manam yok.
Kanka sistem ayarlarına girmen lazım.
Bu var ya beni fena öne geçirdi ya.
O şey yok kanka amına.
Bence agresif yapsan şeye keseriz ya. Varus'a.
Saniye ultim var. 20 saniye ultim var, bekleyin.
Öyle mi? O zaman.
Nerede? Jungle'lar nerede?
Burası temiz. Burası temiz. Ön çalı temiz.
Jungle'ları büyük ihtimal bana oynayacak kanka.
Bekleyin. Acele etmeseniz hiç.
Oo. Tuttum. Tutamadım. Sıçra attı.
Yok.
İyi bana atmadı gitti. <laughs> Blitz'e attı.
Öl lan. Oo, ananı
Dive burası ya. Dive burası.
Öldü öldü.
siktim senin o ananı ana. <laughs> Fena iyi
Hatta bir
Ben girdim.
oynadım oraya.
güzellik yapayım.
Bu arada bu maç win. Ben çok güçlüyüm.
Ben de fena güçlüyüm.
Şey, jungle'ın yok kanka oyunda, ona göre oyna.
Ya bir ulti pozisyonu ayarlarsan sen kendine bir fight'lık.
Ya gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Okey bence.
<laughs> Adamlar atıyor, adamlar sonrasında geliyor
Anasını sikeyim gel.
<laughs> Sen geleceği görüp oynaman
ultinin.
Başır buraya baksana Başır.
lazım. Bir 10 saniye önce falan bas.
Ya daha nasıl oynayayım, nasıl oynayayım ama.
10 saniye öncesinden atmam gerekiyor skill'i kanka.
<laughs>
Yürü Başır.
Mid yok. Mid bota gidiyor olabilir. Mid bota gidiyor olabilir.
Lan ultim
Tamam.
Tamam midde Aurora.
Tamam siz orada takılın, ben bot kuleyi biraz şey yapayım. İyi tamam.
Ultisi var mı Hasan onun? Gerçi <laughs> deneyeyim ben.
Ne yapıyor lan?
Kaşınıyor Başır, gel dive atalım buna.
Bu çalıyı temizliyorum. Bu
Dive dive Başır.
hiçbir şey yok bu arada bunun.
çalı temiz. Aha.
Bak.
Tankla.
Ne yapacağım?
Tamam bir daha bir daha bekle. Çok güzel oldu. Bir base atıp geliyorum.
Koşmaya geliyorum, bekliyorum. <laughs> Koşmaya çalışıyorum şu an.
Ölme lan Başır.
Zed'in sıçrası da yok.
İn aşağı.
Sıçra ulti yok.
Buraya gelecek o. Beni gördü ya, anasını sikeyim.
Bak, var. Koşmaya çalışıyorum şu an.
Tamam o da öldü, çok güzel.
Ananı avradını. Tamam tamam, güzel güzel flash'ı gitti. Varus'a geliyorum ben.
Sokuldu buraya.
Varus.
Adam pik at, oyun kasıyor amına koyayım, atma pik.
<laughs>
Kendisi gibi can abi.
Ölmedin mi gerçekten ya? Ejder al ejder.
Ben lane pushladım ama. Oy.
Oğlum ejder niye almıyorsun ya? Öldürüyordu bu arada ha.
Senin amına
Öldürdüm.
Kestin mi lan?
koyayım.
Ben kestim de kuleye öldüm.
Ha.
Anasını satayım.
Senin kafanı
Tamam. Başır geri çık Başır.
Oğlum ses de geriden gel. Ses de geriden geliyor.
Ses de mi geriden geliyor?
Bak Mert ne diyor?
Evet. İçeri girdim şey diyor abi. Ümit Ejder dedin, içeri girdim ben. Niye Ejder'e girmiyorsun? Aa.
Ultisi yok bari oranın, şu an satıyor bak.
Aha. Oynanır.
Anla ki diyelim.
Aha burada burada. Abi öldüm.
Ben de geliyorum.
Bize de ulti attı. Ya.
Güzel.
Thresh nereden çıktı ya? İnanılmaz.
Yok yok öyle bir kaçış.
Thresh'te flash yok. Ah be Başır.
Ay ay.
Nice try, nice try Başır.
Senin ben kessene onu ya abi. Az. Zın. Amına koyayım.
Hasan bir şey söyle, ne oluyor şu an?
Red'ini alacak bu Başır. Yakaladık mı Red'ini de?
Red öldü mü?
Öldü öldü. Red'ini alacak bu.
Atakan çıkıyor bu arada o. 50 saniye.
Atakan çıkıyor Ümit, duydun değil mi?
Duydum kanka.
Ben şimdiden tıkla geç gidiyor zaten çarım.
Nasıl ölmüyor lan?
Dur Beyza tıklıyorum kanka.
Aa.
Ay adama çaldırdılar.
Oğlum nasıl oldu? Oyuna bak ya. Ananı avradını senin. Ne oluyor?
Teleport mu ne alaka?
Ultisi vardır. Aa 12 lan ananı avradını.
Sabah gittim G-Pu'lar ayır dedim yanlışlıkla oldu.
Benim ultim yok.
Benim de yok ya. Tamam. Ben oynayacağım ya. Bir oyun yapacağım bu arada.
Sanki oynanır gibi ama benim ultim 10 saniye.
Ben de oynayacağım.
Biraz yavaş oynayalım.
Tamam şuradan ulti. Tamam.
Oy.
Abi sen var ya harikasın ha.
Bait oğlum bunlar hep. Bunlar hep bait amına.
Vallahi billahi.
Ama ha.
Hap.
Bir de ekstra challenge var abi de.
Mid kuleyi alalım ya. Da yok.
Ping de 250 abi. Ekstra yani.
Bu adam mavisini alabiliriz.
Orası totemli abi.
Orası totemli olabilir. Ama geldim ha. Mide bak.
Ben de geldim.
Aha.
Çektim. Aman ha.
Lan bir can.
Ne?
Oğlum adam bana... Aa!
Q geldi.
Tamam okey diyelim. Oğlum tam bir bot kule de gidiyor.
Arkadan. Giriyoruz arkadan bir daha.
Adama flash atıp çektim amına koyayım. Önünde önünde.
Ananı.
İyi güzel.
Baksana şunun klibini atacağım.
Oy.
Al al buraya al. Abi devam buradan.
<laughs> İkimiz de oynadık orayı.
Sadece. Yok hayır, ben oynamadım ama böyle klip sadece izler oldu izle.
Almayın ha hemen. Bekleyin bir. Geliyorum ben de.
Aha.
Ne oluyor?
Hepsine çektim tüyü. Ben çok hasar yedim bu arada.
Şurada ultin olaydı var ya.
Abi bir şey göremiyorum ki.
Üstümde şey var.
<laughs> Oo, Mami'nin önüne atladı lan adam.
Bilerek yaptı.
Hiçbir şey yapamadım.
Ulti 6 saniye benim.
Aha. <laughs>
Ben buraya dalıyorum.
Ben bu adamı kesemem ya. Allah'ından olsun.
Yeah, seks. Abisi var herhalde, var mı? <clears throat>
Ananı. Ya bu nereden geldi ya?
Öcün alındı ya.
Oç öç.
Abi Nvidia nasıl açılmayabilir? Nvidia kontrol paneli ya.
Bak senin için Zed'in de ormanına dönüyoruz.
Benim oradan dönseniz abi ben.
<laughs>
Vallahi bak en azından bir sike yarasın bu ya. Laptop'tan anlayan biri olsa soracağım da kimse laptoplardan anlamıyor ki abi.
Başır kendini göstermesene. Belki biri gelir keseriz. Şurada beklersen şuraya ward'un var mı?
Aklım.
Ha burada burada.
Bu arada barona eritiriz yani.
Tamam tamam sal kanka, sal sal Başır. O kadar kişi geleceğini tahmin etmedim. Baronumuz da var bu arada da üstümde 1.5K gold var ya. Bot lane.
Öldü.
Alalım baron.
Görmedin onu.
Ben de
Aa tamam tamam tamam.
O da öldü.
ölmedim.
Hakkını helal et.
Oğlum önüme kill geldi lan.
<laughs> Onlar bir saattir Blitz'le
Gördün mü ben seni?
Abi biz baronu
savaşıyordu.
<laughs> Geliyorum geliyorum barona.
Baron aldım.
Gel gel barona ya.
Başlayalım ya.
Başlayın abi ya.
Bu Zed var ya out pilav olup durdu bana karşı ha.
Aklına lala.
Ben base atıyorum, tapa çıkıyorum.
Her yeri totemlemiş ya.
Mid'den pressure sağlayın da.
Ben bekleyeyim mi kendim ultime?
E sikimi sağlayalım abi.
Mid'den pressure pressure. Aynen öyle.
Abi ben böyle terimler bilmiyorum bu arada. Ben daha yeni elmas.
Abi Türkçe konu abi.
Bas adam basmıyorum diyor amına koyayım.
İlkokul yeni bitti.
<laughs>
<laughs> Ya adam İngilizce A1 kelime söylüyorsun abi.
Niye diyor press'te atakla girdi?
Benim İngilizcem de yok.
<laughs> Bana yardım ya da gerek yok ya, takılın siz orada.
Aa!
Ben buradan pressure. <laughs>
<laughs> Abi bak sana bir şey yapayım mı abi?
Abi direkt direkt girsenize.
<laughs> 10 saniye geçip böyle kombo atayım mı
Direkt
Yok yok bir şey
sana?
girsenize.
yapma lan Allah'ını seversen.
Allah'larından bulsunlar abi o zaman.
Saldıralım buraya ya. Çok canım çekti.
Abi combo yapalım mı? Muhammed abi çekeyim.
Bir öldü.
O ne oldu?
Oğlum ben nereye ult attım yeminle bilmiyorum ha. Tuttu ama bak. Öldün mü? Oy ya.
Cennetle cehennem arasındaki kal.
Ah be aman.
Güzel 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 başarım. Ben görüyorum senin oynayışları kanka.
Abi ne olur beni şuradan kurtarın artık şu oyundan, vur Beyze vur Allah aşkına beni.
<laughs> Korktum ya.
<laughs> Beni kurtar şu oyundan.
<laughs>
Fight'ta ulti attım abi, sonucunu görmedim. Ha, oldu bir yerde bekledim böyle.
Yeminle ben de ulti attım değdi ama haberim yok kime değdi, ne yaptım şerefsizim.
We are.